İyi geceler. Kanalıma hoş geldin. Sizce maymunla kedi arkadaş olursa hem de aynı evde birlikte yaşarlarsa neler olur? Hadi bir gelin dinleyelim. Maymun ile kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Vaktiyle bir maymun ile kedi aynı evde yaşarlarmış. Sahipleri de iyi bir adamcağızmış. Fakat maymun ile kedinin huyları birbirine pek benzemezmiş. Maymun yaramaz mı yaramaz, kedi de uysal mı uysalmış. Maymun bütün gün kanepelerde hoplar zıplar, kedi ise sobanın başında uyuklar dururmuş. Bir gün sahipleri çarşıya gitmiş. Maymunla kedi evde yalnız başlarına kalmışlar. Maymunun aklı yine yaramazlıktaymış. Canı çeşit çeşit yiyecekler çekiyormuş. Sobanın yanında uyumakta olan kedinin yanına giderek, "Kedi kardeş, benim karnım acıktı. Hadi dolaptan biraz yemek alalım mı?" demiş. Kedi, "Sahibimizin haberi olmadan dolabı açarsak bize kızmaz mı?" diye sormuş. Maymun, "Bence kızmaz. Çünkü ikimizi de çok seviyor. Eğer kızarsa suçu ben üstüme alırım. Peki dolabı nasıl açacağız? Sen dolabın üstünde duracaksın, ben de omzuna çıkacağım." Kedi düşünmüş, taşınmış, sonunda razı olmuş. Maymun da kedinin omzuna çıkarak dolabı açmış. İçinden biraz muz ve biraz da peynir alıp aşağıya inmiş. Fakat tam sevinçle yiyeceklerin başına oturdukları sırada sahipleri çarşıdan çıkıp gelivermesin mi? Maymun az önce kediye verdiği sözleri unutuvermiş haliyle. Korkuyla açık kalan kapıdan hemen dışarı fırlamış. Kedi ise yiyeceklerin başında öylece kala kalmış. Maymun o günden sonra bir daha evine dönmemiş. Sahibi ise kediye maymuna uyup izinsiz yiyecek aldığı için üç gün peynir yemememe cezası vermiş.
Kedi o günden sonra arkadaşlarını dikkatli seçmiş. Çünkü kötü arkadaşın hem kendine hem de çevresine zararı dokunurmuş. Tatlı uykular. Sizi seviyorum. İyi geceler.